Çünkü iletişim yok. İletişim olmadığı için zaten duygu olmuyor. Duygu olmadığı yüzden sosyal ilişki olmuyor. Yani bakın bunu yapmak zorundayız Covid'den dolayı. Online eğitim üzerinde. Ama online eğitimden bir anda e, yüz yüze eğitime geçeceğiz. Fakat yüz yüze, yüz yüze eğitime girdiğimiz zaman çocuklar da eğitimciler de evet ben iletişime başlayacağım diyecek ama o çocuğun kaygısını acaba ilaçla mı toparlayacağız geçmişteki, yoksa tebessümle, fıkralarla, şakalarla mı karşılayacağız? Bakın şimdi ben e, gördüğüm e, hasta kelimesi sevmiyorum da dün gördüğüm bir şey anlatayım ben size. E, bir çift sürekli takışıyorlar birbirleriyle. Ben evlerine gittim e, muayeneye. Yani yanlış anlamasın lütfen, açıklamayacağım durumu. E, ben onları bir iki ay önce yine görmüştüm. Birbirine böyle ters bakıyorlardı. Çünkü Covid döneminden dolayı evde kalmışlar. Çok da güzel manzara var. Çam ağaçları içerisinde deniz gözüküyor. Böyle bir yer. Güzel bir köşk. E, birbirine böyle ters bakıyorlardı. Sonra dedim ki ya ayrı ayrı dedim ben görüşeyim onlarla. Ayrı ayrı görüşürken ikide bir birisi ötekini görüşen yanına geliyor. Niye? Kaygı. Acaba benim aleyhimde konuşur mu? Yani şimdi geçmişe baktığın zaman geçmişte acaba öyle milerdi diye düşündüm. İşte dün gittim. Dün gittiğimde yine aynı şey, aynı durum tablo. Ee, eşi çıkmak istiyor dışarıya. Yaşı ileri çıkamaz ama işte çıkmak istiyor. Ee, gibi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İki saat ben orada oturdum. İki saat sonra ben onlara dans ettirdim. Birbirine sarıldılar. Yanaklarını öptüler. Kol kola girdiler ve kızına bir video çektirdim. İki saatim aldı sadece. Sonra telefon ettim. Durum nasıl diye. Durum nasıl diye. Çünkü onlar çok tanınmış bir aile. E, durum nasıl diye. E, kızı teşekkür etti. Tekrar gelecekler. Yeniden o durumu tekrar. E, nedir bu? Sarılmak, dokunmak. Anne karnından itibaren gelişen duyumuz bizim dokunmak. Sonra görmek.